Şey bir tane at.
Yumruk atayım mı?
Hayır bir tane. Bir tane fark.
Uçacağım hadi sana, geliyorum.
Bir tane fark. Başka fark değil.
Ay vuramadım. Lan anam. Havada giderken vurdum.
Ah be. <laughs> Bunu yemem.
Ha böyle vuracak beni.
Ama seni vururum.
Aa! Beni. Oo beni bekliyormuş.
Nasıl sıkıntı Lan ya.
Ha? Ne oldu?
Oradan bakacağız oğlum. Ay.
Oy!
Uy! Oley!
<laughs>
Bak baba şuranın üstünden vurdu.
Tamam ben de seni vurdum ama canın az.
Bir.
Hayır. Aa!
Lan! Ya duvara sıktım. Ah Lena.
Kanka geldim.
Oh. Ya takıldım mı? Oğlum takılmak nedir ki ya?
Aha, hep sen mi vuracaksın?
Takılmayı hiç ben sevmiyorum. Lan ya duvara çarptı ya.
Aha, incecik yerden vurdum seni.
Niye böyle bir şey oluyor? Lan ya.
Ha, biz de fena değiliz oğlum.
Fena mı değilsiniz?
Ha, sen bizi ne sandın lan? Sen bizi Toros'ta gördün de.
Fena değilsiniz. Makine mi sandın?
Ha, hayırdır?
Dört farklı. Oğlum ben canım bir.
Of havada giderken vurdum.
Canım bir.
Canı bir.
Gelme. Gelme. Gelme.
Oy! Yedi orada Hamza. Anam beni vuracak. Allah! <laughs> Biliyorum abi orada sekiyor ya Hamza. Bekleme beni öyle.
Beklemedim ki ya. Nereye bekledin?
Of be.
Hayır baba sen gözükmüyordun.
Hamzacığım 4-5 fark var şu anda.
5 farklı.
Ha seni vurdum. Yere düştüm vurdum seni. Anam.
<laughs> O kaymayı nasıl yaptım lan ben?
Oğlum sen ne yaptın?
Bir ki nasıl yapıyorum ben?
Oy yedi Hamza.
Oğlum birdenbire ben de dalmak istiyorum. Sonra yeneceğim diye.
Ya yumruğa geliyor. Allah! Allah!
Lan sen de gel ya.
Allah! Hadi kime gelecek? Allah! Anam. Anam yedim yumruğu.
<laughs> Yumruğu yedi, yumruğu yedi. Oğlum kaskını ateş ettim. Nasıl canım bir olmadı?
Ben aldım.
Yumruk atar. Yumruk atarak mı yeneceksin?
Oo.
Nasıl yeneceksin? Bana söyle.
Yo yumruk ben sana bir kere attım.
Yo nasıl attın ya?
Allah.
Abi bir kere sarı saçı var. Çekirge gibi zıplama ya babacım, çekirge misin nesi? Çekirgesin herhalde ya. Anne benim Uy!
Oy! <laughs>
Çekirge gibi zıplaya zıplaya vallahi beni vurdun. Hopla yine cip gibi ge.
Hamza şu an 14'e.
Cip gibi ge. Anam 14'e mi sakın gelme.
Benim 14.
Bakmam.
Yumrukla geleceğim lan sana.
Hadi yumruk atarsan adamsın. Ama silah çekersen adam değilsin, ben sana diyeyim. Sen silahla vurarsan adam değilsin diyor.
Allah o yumruk atacak bana. Kaç.
Ya canım az.
Ha.
Bir tane daha. Bir tane daha. Geliyorum.
Ah! Görüşürüz babacığım. Hadi uç. Ona vurarsan adam değilsin, ben sana diyeyim. Yumrukla vuracağım dedim. Oğlum ya!
Oo! <laughs> Çak çak çak. Aha, aldım.